Bir diğer kategorimize geçiyoruz. Biraz da hızlandırmış olayım bu arada. Efendim yerel medya kategorisi Selcan Küçükçongar, kadın ana haber sunucusu Vizyon elli sekiz T V. Muhammed Saygı, erkek ana haber sunucusu Kanal elli sekiz T V. Abdullah Yiğit, spor programcısı Vizyon elli sekiz T V. Mustafa Ateş, spor programcısı Kanal elli sekiz T V. Kemal Doğan, T V programcısı ve moderatörü, alkışlarınızla sahneye davet edelim. Ve ödülleri takdim etmek üzere Profesör Doktor Ethem Ertal, Er, Ethem Erdal Erşan hocamızı alkışlarınızla sahneye davet edelim. Buyursunlar. Burada Selcan Hanım, sizin de duygu ve düşüncenizi almak isteriz.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Her biriniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Saygı.
Çok sevgi, sevginin ve çok özverinin gerektirdiği bir mesleği yıllardır yapmış olmanın haklı gururu içerisindeyim.
Kemal Bey.
Bu anlamda bu yolda bana her daim desteklerini gösteren anneme, babama, ablalarıma, sevgili gönül dostlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ve en önemlisi bu ödüle layık gören Sayın Sivas Bileşenleri Konsey Başkanımız Müslüm Türkcan Beyefendi'ye sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Güzel haberlerde buluşmak dileğiyle her birinize iyi akşamlar diliyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.
Evet. Kemal Doğan Beyefendi'nin de duygularını alıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, otuz yılı bu meslekte tamamlamış olduktan sonra üçüncü Sivas Enleri Ödül Töreni'nde yine bu ödüle layık görülmüş olmak ayrıca gurur verici. E, Müslüm Türkcan Bey'i ve ekibini gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapıyorlar. otuz yıldır yapılmayan mutlaka ki eksikleri vardır, eklenecekler vardır. E, ama üç yıldır ısrarla bu projeyi devam ettiriyorlar. E, tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Sivas'ta gazetecilik ve e, televizyonculuk hayatında da otuz yılı e, geride bırakmanın gururunu taşıyarak bu ödülü ayrıca e, Erdal Hocam'ın elinden almış olmak gurur verici diyorum. Çünkü Sivas'ımızın yetiştirdiği çok değerli bir hocamız. Sivas'ta uzun yıllar hizmet verdi. Şu anda il dışında diye e, biliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Evet, sevgili Muhammed Saygı.
Sayın Muhammed Saygı.
Sayın Rektörüm, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer Sivaslılar. Öncelikle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Sivas Enleri Ödül Töreni'nde bizleri de ödüle layık gören tüm hemşehrilerime şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu güzel organizasyonu tertip eden, düzenleyen, başta Sivas Bileşenleri Konseyi Başkanı Sayın Müslüm Türkcan'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum ve onları kutluyorum. Hiç şüphesiz marifet iltifata tabidir.
Sivas'a, Sultanşehir Sivas'a katkıda bulunmak ve bu vesileyle bir ödüle layık görünmek benim için hakikaten ömür boyu bahtiyarlık sebebidir. O nedenle çok önemsiyorum bu ödülü. Sivas'ın gözü, kulağı ve sesi olmaya devam edeceğiz ve bu ödülü yine hemşehrilerim adına kabul ediyorum ve tüm Sivaslara armağan ediyorum. Bu arada geceye güzel sunumlarıyla renk katan Mecnun kardeşime ve Buket Hanım'a da çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Onları kutluyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, Erdal hocamızın da duygularını alalım ve hemen ardından tabii ki ödüllerini takdim edelim.
Ee, hocama da hocamın da bir iki cümle dinleyelim.
İlk önce hepinize merhaba. Ben e, dört yıl önce Niğde'ye gittim. Niğde Üniversitesi'ndeyim şu anda. Ondan önce hep Sivas'taydım. Ve bu arkadaşlarımın hemen hemen, değil mi? Bayağı bir programda yaptık. Sağlık programı, farklı kültürel programlar da yaptık, değil mi? Ee, ve burada olmaktan dolayı çok çok mutluyum. Ha e, Müslüm Bey beni aradığında şunu söyledim. E, uzak diyarlarda olup da en iyi Sivaslardan birisi de benim dedim. En Sivaslar var ya, en iyi Sivaslardan birisi benim dedim. Ee, Niğde'de arkadaşlar Sivaslı çok. Özellikle Şarkışlarlar var mı? İnanılmaz bir Şarkışla nüfusu var Niğde'de. Hep Şarkışlarlar Kayseri'ye değil Niğde'ye de gitmiş. Orada da biz Sivas'ımızı en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Tabii basınla ilgili ödül vereceğiz ama bir konuda ben de özellikle duygularımı dile getirmek istiyorum. Ee, biliyorsun son zamanlarda şiddet ülkemizde çok fazla sayıda arttı. Ki en fazla da biliyorsun sağlıkçılara şiddet çok fazla yaşanıyor. Ha bunun yanı sıra biraz önce arkadaşlarımız da söyledi. Basın mensuplarına da şiddet var. Güvenlik görevlilerine de şiddet var. E, avukatlara ya da her meslek grubuna şiddet var. E, şunu istiyorum, e, e, şiddetin son bulduğu günlerin çok yakın olmasını istiyorum. Ve bu tür faaliyetlerin de bizi bir araya getirici, birleştirici yönünün çok kıymetli olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Arkadaşlarıma da hem tebrik ediyorum hem de bundan sonra da çok güzel yayınlar yapacağını zaten biliyorum. Sizlere de tabii Mecnuncuğum.
Çok teşekkür ederiz.
Biz görüşüyoruz zaten Mecnun'la da, evet.
Eyvallah hocam.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Buyurun arkadaşlarımızla.
Ben mikrofonunuzu alayım efendim. Siz buyurun rahat rahat ödüllerinizi takdim ediniz.
Kemal Bey, arkadaşlarımıza yoğun bir fotoğraf talebi var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Muhammed Saygı'yı.
Evet, yine son ödülümüz sevgili Muhammed Saygı'nın ödülü. Burada hocam.
Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlarla uğurluyoruz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Kıymetli hocam. Çok teşekkür ederiz Sayın Kemal Doğan.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Saygı çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.